Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Uzunca bir süredir borsanın düşüşüyle mücadele veriyoruz. Kimi zaman bunu yatırımcı psikolojisiyle açıklamaya çalışıyoruz. Kimi zaman mantıklı sebepler bulmaya çalışıyoruz. Ancak aslında hiçbir mantıklı sebep veya süreç bu kadar uzun, anlamsız, gereksiz bir düşüşü bizi anlamlandıramaz arkadaşlar. Çünkü biz baktığımızda dört Haziran'dan beri Borsa İstanbul'da bir düşüş var. Fakat o kadar güzel bir endeks mühendisliği yapıldı ki arkadaşlar. Pazartesi elbette ne olur ne biter onu bilemiyorum. Ancak ben Allah utandırmasın büyük bir rally öncesi ciddi bir hazırlık olduğunun beklentisi içerisindeyim borsada arkadaşlar. Kelimelerimi çok dikkatli <laughs> seçmek istiyorum. Çünkü Allah utandırmasın diyorum. Kelimeleri insanlara yedirttirirler bu piyasada. Ancak şöyle düşünüyorum. Şöyle gerçekten kötü bir düşüş var gibi üç ayda. Fakat tepeden yukarıya baktığımızda toplam yüzde on üç virgül doksanlık bir düşüş var. Şöyle baktığımızda on üç virgül doksanlık bir düşüş borsa için aslında çok reel anlamda diyorum. Vade veya enflasyon farkını koymuyorum. Çok büyük bir düşüş mü? on üç nokta doksanlık bir düşüş acaba kapatılamaz bir düşüş mü diye baktığımız zaman aslında endeks mühendisliğinin gayet iyi yapıldığını, psikolojimizi çok iyi dümdüz ettiğini, bu borsadan bir halt olmaz, maliyetime gelse de satıp da çıksam dedirttiği ve bu düşünceyi olgunlaştırdığı çok güzel bir mühendislik hareketini görüyoruz arkadaşlar. on üç virgül doksanlık düşüş işin açıkçası üç günü yüzde üç buçuk ki borsa için son derece normaldir üç buçuk yükseliş. üç defa yüzde üç buçukluk yükselse reel anlamda, tabii ki vade ayrı bir olay, reel anlamda kayıplarını kapatacak bir yapı. Kaldı ki borsada ciddi bir hareket başlarsa arkadaşlar, ben borsada altı ay boyunca her gün yüzde bir yükseldiğini hatırlarım. iki bin on iki yılı veya iki bin on üç yılı olması lazımdı. altı ay her gün dolar krizinden sonra sanırım dolar bir yetmiş beşten iki yetmiş beş mi olmuştu? Ondan sonra her gün altı ay boyunca yüzde bir yüzde bir üzerine koyduğunu net hatırlıyorum ama tarihlerde umarım bir hata yapmam arkadaşlar. O yüzden aslında son derece karamsar olmaya, ümitsiz olmaya gerek yok. Sadece bizi burada zihin olarak, zihinsel olarak mahveden sadece faizler arkadaşlar. Acaba diyoruz borsaya yatırım yapmasaydık bir milyon lira para yatıran bir adam yüzde elli faizden arkadaşlar bir milyon T L yatıran bir insanın günlük bir milyon üç yüz yetmiş lira Neredeyse günlük, yani onun faizi maizi de vardı. bin üç yüz yetmiş lira bunun günlük maliyeti var. iki gün borsada kalsanız, takasta kalsanız iki bin yedi yüz kırk lira. Takasta, iki gün takasta iki bin yedi yüz kırk lira. Sizin para kazanabilmeniz için bir milyon lira yatırımınız varsa üç günde üç bin T L ve üzerinde kazanmanız lazım. Ancak burası borsa, hareket başladığı anda ben sizlere reel kaybının da üzerine vade kaybının da koyarak yılbaşına doğru gideceğini düşünüyorum. Tabii ki nakitte olan insanlar için bulunmaz fırsatlar. O yüzden her zaman için şunu düşünmemiz lazım. Yanımızda her zaman için belli bir noktaya geldiğinde, ya böyle borsada coşku olduğunda eller havaya eller havaya, sağımızdaki solumuzdaki insanların hepsinin borsaya girdiği zamanlarda bizler dememiz lazım ki arkadaşlar buralardan bir kar satışı yapın. Yok efendim buradan kar satışı mı olur biliyorsun. Diyoruz bazen arkadaşlar yüzde beş yüzde on karımızı satıp cebimize koyalım. O zaman da borsa bir yüzde üç yüzde dört daha yükseliyor. Bilemedik ki bilemedik ki bak hiç kimse ne tepeyi bilir, hiç kimse ne en dibi bilir. Bizler için dizden alıp omuzdan satsak onlar bile yeter. Evet ben, benim pozisyonum var. Mallarımı yılbaşında yüzde yüz satacağım. Hayır. Yılbaşında yüzde yirmi beş veya yüzde yirmi malımı satacağım arkadaşlar. Çünkü borsa dipteyken bunları söylemek çok daha kolay oluyor. Çünkü psikoloji öyle güçlü psikoloji ki sizlere burada geçip de ya borsa yılbaşında iyi olacak demek çok zor. Çünkü psikolojinizi mahvetmiş bir pala var önünüzde. Yani zaten borsa denir ya, klasik bir laftır. Sabırsız insanlardan sabırlı olan insanlara para aktarma sanatıdır borsa. İşte birçok sözü de Warren Buffett'a falan şey yapıyorlar da. Yani Warren Buffett falan da geçin arkadaşlar. Warren Buffett Alzheimer olmuş. doksan beş yaşında hala onun sözlerini sağda solda paylaşıyorlar. Geçin bunları. Bunlar artık Warren Buffett'ın dönemi falan değil. Özellikle bizim Türkiye'deki Borsa İstanbul. Bizim Borsa İstanbul'da resmen psikoloğa, psikiyatri uzmanına delirtirler. Bu kadar açık söyleyeyim, delirtirler. Şimdi biz bir bakalım arkadaşlar. Grafiklerimize bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Çünkü niye biz elli günlük hareketli ortalamaya bakıyoruz, Kaufman'a bakıyoruz. Pazartesi ne olur inan ki bilmiyorum. Viop, işte Viop'a baksan Selçuk Bey. Ya Viop artı olur, sabah satıyorlar. Akşam satıyorlar. Sabahleyin açılışta alıyorlar. O yüzden biz biraz bir teknik analiz yapalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi zaten şuradaydık. Bunlar benim çizmiş olduğum şunlar yatay destek ve dirençler arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi yatay destek ve dirençler kısmi olarak çalışıyor. Görüyor musunuz? Bakın on bin doksan üçü bir, iki, üç, dört, beş defa denemişiz arkadaşlar. Ve beş defa on bin doksan üçü kıramamışız. Aşağıda şurada bir destek var. Hatta şuraya da gördüm, ben gördüm şimdi. Şuraya da sizlerle beraber teknik analiz yapabiliriz. Şuraya bir tane daha yatay destek çizebiliriz arkadaşlar. Borsa İstanbul'a baktığımızda şöyle dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz ile dokuz bin beş yüz altmış arasında olduğumuzu görüyoruz. Bunların hepsi yatay destek. Ancak şöyle baktığımızda iki saatlikte hareketli ortalamaya bakalım.
Şimdi hareketli ortalamayı biraz da sizler için şunu şöyle bir koyu renk yapayım arkadaşlar, daha iyi görünsün. Bakın hareketli ortalamanın altındayız, epey altındayız. En azından biraz içimizde bir umut yeşerebilmesi için şu nokta çok basit. dokuz bin dokuz yüz yirmi yedinin üzerine geçmemiz gerekiyor. Şöyle baktığımızda, trende baktığımızda trendin de bazen şu trendde de şu TechWix account'u alalım arkadaşlar. Bu daha sağlıklı ama bir şey değişmedi. Yani şöyle, borsada yeniden bir yükseliş olabilmesi için birinci aşama, bu basit bir indikatördür. dokuz bin dokuz yüz elli diyelim arkadaşlar. dokuz bin dokuz yüz elli üzerinde bir kapanış görmemiz gerekiyor. Eğer kapanış görmezsek bu hafta gene dokuz bin beş yüz altmışlar görünme ihtimali var. Şimdi iki, yani kısa vadede haftalık analizde böyle iki saatlikte bakabiliriz. Şöyle biraz daha uzun aylıkta, aylık bir vadeli grafiğe baktığımızda, aylık borsa trendine baktığımızda günlük verilere bakacağız. Burada üstsel hareketli ortalamaya bakalım. Şimdi şu aşağıda çizmiş olduğumuz siyah neydi? iki yüz günlük üstsel hareketli ortalama. Biz ne diyorduk arkadaşlar? Şu yeşil var ya, şu yeşil geliyor. Bu burada bir kere destek olmuş. Bu güzel. Bakın dokuz bin beş yüz altmışta iki yüz günlük hareketli ortalamanın hemen üstünde. Şu yirmi günlük hareketli ortalama yeşil. Bunun şöyle yukarıya doğru dönüp yüz günlük kırmızı, iki yüz günlük mavi, mavi renkli olanı aşağıdan yukarıya doğru kesecek. Şunun yukarıya doğru hareket edebilmesi için şu barların, günlük barların biraz daha şöyle yukarıya doğru gelmesi gerekiyor ki yukarıya gitsin. Fakat üç gündür aşağıya doğru gittiğinden dolayı şu bar, şu çizgi yukarıya doğru giderken kafasını burada yeniden aşağıya doğru eğdi. Burada yeniden aşağıya doğru eğmesinin sebebi ne? Biraz önce göstermiş olduğumuz süper trendin ve iki saatlik hareketli ortalamanın negatif olması ve sat sinyali üretmesinden dolayı buradaki üstsel yirmi günlük hareketli ortalama da aşağıya doğru geldi. İyi bir şeyler olabilmesi için bunun yukarıya doğru gitmesi gerekiyor. Nereden biliyoruz? Mesela şöyle geriye doğru gidelim arkadaşlar. Geriye doğru gittiğimizde gördünüz mü? Şurada bakın hangi tarihler bunlar? Mayıs iki bin yirmi üç borsanın dip yaptığı zamanlar. Bakın burada da böyle bir yüksek olmuş. Gördünüz mü? Yeşil yirmi günlük üstel hareketli ortalama iki yüz günlüğü destek yapmış. Daha sonra burada barlar kırmızıya dönünce tekrar açılmış. Ancak üç tane yeşil bar yanınca buradan hemen yukarıya doğru gitmiş. Şurada gördüğünüz gibi burada bir rally başlangıcı gösteriyor. Önemli olan şu yeşilin yukarıya doğru kıvrıldığını görmek. Peki bugünden sonra ne olmuş? Bakın bugünden sonra ta şeye kadar, beş Ekim'e kadar gördüğünüz gibi böyle bir iki bin yirmi üç beş Ekim'e kadar bir rally içerisinde gitmişiz. E biz de diyoruz ki aynısı da buralarda gerçekleşebilir diyoruz. Sadece birer öngörü ve tahminde bulunuyoruz arkadaşlar. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi, düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp sohbet niteliğindedir. İyi akşamlar.